Evet arkadaşlar, ergonomik risk etmenleri burada gördüğünüz gibi doğru oturuş örnekleri verilmiş. Burada doğru kaldırma örnekleri verilmiş. Yük kaldırma örnekleri verilmiş arkadaşlar. Ergonomi iş yerlerinde işçileri olumsuz etkileyen çalışma koşullarının iyileştirilmesi ile ilgilendiği için geniş bir bilimsel yelpazeyi içine alır. Kötü çalışma koşullarında çalışmak zorunda kalan işçiler el, bilek, eklem, sırt ve diğer organlarını ilgilendiren ciddi sakatlanmalar ile karşılaşmaktadırlar. Örneğin gürültü, aydınlatma, ısı, titreşim, çalışma alanının dizaynı, el aletleri dizaynı, makine dizaynı, sandalye dizaynı, ayakkabı dizaynı ve iş dizaynı gibi örnekler verilebilir. Peki ergonomi nedir? Ergonomi esas itibariyle iş yerinin çalışana uydurulmasıdır. Ne kadar çok uyum sağlanırsa o kadar çok güvenlik ve çalışanın etkinliği sağlanır. Ergonomi ürünleri, görevleri ve çevreyi çalışanlara uyumlandırarak kalite, verimlilik ve performansın önündeki bariyeri kaldırır. İş yerlerinde ergonomi. İş yeri dizaynı masalar, sandalyeler, zemin şeklinde belirtilebilir. Duruş ve oturma, oturma, ayakta durma, uzanma, kaldırma, iş organizasyonu, hız, molalar, vardiya, araçlar, ekipmanlar ve mobilya, yükseklik, cinsiyet, vibrasyon, kaldırma araçları, gürültü, sıcaklık diyebiliriz arkadaşlar. El ile malzeme taşıma, kaldırma, indirme, çekme, itme diye belirtebiliriz. Çalışma alanı havalandırma, gürültü, sıcaklık, nem, ışıklandırma şeklinde belirtebiliriz arkadaşlar. Peki sakatlanma nedenleri nelerdir? Tekrarlanan hareketler, zorlayıcı uzanma hareketleri, titreşim, makine sıkışma, bedenin uygunsuz duruşu, statik duruş, aşırı yüklenmeler şeklinde belirtilebilir. Sakatlanmaları önlemek için uygun çalışma alanları, molalar, ekipman değişimi şeklinde belirtebiliriz arkadaşlar. Ergonomi, ayakta çalışma, risk faktörleri, sabit duruş, yanlış oturma biçimleri, rahatsızlıkları nelerdir ya da hastalıkları arkadaşlar? Ağrıyan ayaklar, bacaklarda şişme, yorgunluk, bel ağrısı, boyun ağrısı şeklinde belirtilebilir. Önleyici tedbirler nelerdir? Uygun ayakkabı, duruş değişimi, yürüme, yüksek sandalyeler kullanma, anti yorgunluk paspasları şeklinde belirtilebilir arkadaşlar. Ekranlı araçlarla çalışma gördüğünüz gibi görüş uzaklığı, bakış açısı, bilek desteği, dirsek açısı, dirsek desteği, hareketli sırt desteği, oturma yüksekliği, oturma açısı, 5 ayaklı tekerlekli sandalye, ayak desteği, yüksek masa, masa yüksekliği, diz mesafesi, diz açısı, klavye mesafesi, ekran yüksekliği gibi birçok detaya bağlıdır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sağ tarafta da monitör göz hizasının altında burada tercih edilmesi tavsiye edilen uzaklık 46-76 santim şeklinde belirtilmiş. Masanın yerden yüksekliği 72-75 santim.
Burada minimum açıklık 60 santim önerilmiş arkadaşlar. Burada bunları siz de görebilirsiniz. Sol taraf doğru oturma yönteminin bir göstergesi arkadaşlar. Bilgisayar ile çalışırken dikkat edilecek ergonomik hususlar nelerdir? Kullanıcı, ofis mobilyaları, sandalye, masa, klavye, mouse, ekran diyebiliriz. Ofis ışıklandırması gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir de oturma düzeni önemli. Burada bastik olması, omuzlar rahat, sırt dik ve dayalı olması, baldırlar sandalyeye tam olarak oturmuş olması, ayaklar yerde 90 derece, gerekirse ayaklık kullanarak dik olması arkadaşlar, ya da biraz daha yüksek olması diyebiliriz arkadaşlar. Monitörün yere paralel olması detayını belirtebiliriz. Göz ve monitör arasında 180 derece olması detayını da belirtebiliriz arkadaşlar. Evet, elle kaldırma ve taşıma, bunu belirtelim. Risk faktörleri kas ağrıları, yaralanma, kaldırma, taşıma, çekme, itme, statik duruş, taşınan malzemenin ağırlığı. Peki bunların önleyici tedbirleri nelerdir? Nötral pozisyonda duruş, esneme hareketleri, uygun kaldırma tekniklerini kullanmak, kaldırma araçlarından faydalanmak şeklinde belirtilebilir. Burada da güvenli taşıma örneklerini belirttik arkadaşlar. Güvenli yükün ağırlık merkezi işçiye yakın olacak şekilde planlanmalıdır. Vücudun eğilmesini engellemek için depolama yapılan yer bel hizasında veya daha yukarıda olmalıdır. Yükü bel yüksekliğine kadar mekanik kaldıraçlarla taşıyın. Yükü taşımak için birden fazla kişi gerekebilir arkadaşlar. Burada doğru yanlış pozisyonlar verilmiş. Bunları siz de inceleyebilirsiniz. Evet, oturma için söylüyorum. Sandalyeler en önemli ofis mobilyalarından biridir. Oturma araçları kullanıcıya uygun olmalıdır. Ergonomik sandalye seçimi yapılmalıdır arkadaşlar. Burada detayları da verilmiş. Bacaklar için boş yer bırakılmalı ve burada kaç santim olması gibi detaylar da verilmiş. İncelemenizi öneririm arkadaşlar. Burada elektrik tehlikeleri, riskleri ve önlemlerini bir sonraki derste işleyelim.